Merhaba arkadaşlar. Ben resim atölyesi hocası Kenan TANYILDIZI. Bugün sizlere evden resim yapabilmeniz için başlangıç seviyesini anlatacağım. Nasıl ölçü alınır, hangi malzemeler gerekli onları göstermeye çalışacağım. Öncelikle malzemelerimiz bir adet iki B kalem, bir adet silgi, bir adet duralit tahta, bir adet resim kağıdı. Mandal olarak her şey kullanabilirsiniz. Çamaşır mandalı olabilir, resim mandalı olabilir. Şimdi de size nasıl ölçü alındığını göstereceğim. Ölçü almak için öncelikle kalem tutuş şeklimiz çok önemli. Şimdi kalemimizi e, dik tutma, yani dik konumda tutmalıyız. Bu önemli. Pa- baş parmağımızla kalemimizin ucu arası bizim ölçü alma alanımız. Şu alanın içerisinde bütün çizim ölçülerini yapıyoruz. Ölçü alma uygulanışını göstereyim bir de sizlere. Kalemimizin ucu ile parmağımızın ucu arasında objeyi sıkıştırıyoruz. Sol göz kapatıyoruz. Ben sağ kullandığım için sol ayaklar da sağ gözü kapatıyor. Sol gözümü kapattım. Kafamı hafif sağa doğru yatırdım ve objemin kısa kenarını parmakla kalemin ucu arasında sıkıştırdım.